Hazır mısınız hocam?
Hazırım. <laughs> Hazırız, hadi bakalım.
<laughs> Hazırız tabii ki hocam.
Evet.
Niye hazır olmuyor diye. Başlıyorum hocam.
Evet.
Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir video daha karşınızdayız. Bugün videomuzda çok kıymetli hocamız Faruk Erdem hocamızın yanına geldik. Daha önceden de bahsetmiştik. Türkiye'nin önde gelen veteriner hastanelerinden Medical Park Veteriner Hastanesi'nin kurucu ortaklarındandır kendisi. Aynı zamanda daha önce bahsettiğim birkaç oldukça riskli ameliyatta, aynı zamanda yavru bakımında bize destek olan okulumuzun çok kıymetli üyelerinden biridir. Nasılsınız hocam? Keyifler nasıl?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun hocam, bildiğiniz gibi. Hocam şimdi kanalımıza yeni abone oldunuz siz.
Hayırlı olsun. Evet. <laughs> Hayırlı olsun size.
<laughs> Şimdi hocamı da yeni abone ettim. Böyle böyle gittiğim her yerde abone devşiriyorum. Şimdi hocam, bu kanal eğitim üzerine, aynı zamanda köpek sahiplerinin ihtiyaçları üzerine kurulu bir kanal.
Evet.
Sağlıkta hayatları boyunca devam eden bir şey. İsterseniz yeni köpek sahiplenmişler aileler.
Hı hı.
Neler yapmaları gerekiyor köpeğin sağlığı açısından? Bunun üzerine konuşalım.
Hı hı. Tabii ki.
Hangi aşılama takvimi nasıl olmalı? Hangi tedavileri uygulanması lazım?
Olur.
Hangi riskler var aşılanmazsa? Bunlar hakkında bilgi verirseniz çok mutlu oluruz.
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle, çocuk bize yaklaşık 2-2,5 aylık gibi gelir.
Hı hı.
Sahiplenilen çocuklar.
Evet.
Bazısı tabii geç yaşta, ileri yaşta gelebiliyor ama yaklaşık ortalama 2,5 aylıkken çocuklar geliyorlar. Biz bir önce eğer gerekliyse bir gayta testi yapıyoruz.
Tabii.
Gayta testi parazit görüyoruz ya da görmüyoruz. Görürsek bir parazit programını buna göre değerlendiriyoruz. Ama mutlaka her gelen çocuğa, kedi ya da köpek fark etmez, bir iç dış parazit uygulaması yapıyoruz.
Hı hı.
İç dış parazit uygulamasından sonra gayta istiyoruz.
Evet.
Gayta kontrollerini yapıyoruz. Gayta kontrollerinden sonra eğer parazit yoksa artık bir aşılama takvimi oluşturuyoruz.
Evet.
Aşılama takviminde de biz genelde 3 karma aşı yapıyoruz.
Hı hı.
2 tane korona aşısı, 2 tane öksürük aşısı ve kuduz tekli aşı olduğu için bir de kuduz yapıyoruz.
Evet.
Totalde 8 haftalık bir programımız var.
Yani bu kadar aşı 8 haftada bitiyor yani hocam.
Tabii tabii. Yani her hafta bir aşı olacak şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Diğer tabii farklı başka şekilde yapan belki meslektaş arkadaşlarım vardır ama yani biz 2009'dan beri kendi özel kliniğimiz var. 2005'ten beri de bilfiil Ankara'da hekimlik yapıyorum.
Evet.
Bu 17 sene boyunca hiçbir dezavantajını görmedik biz bu aşılama programının.
Evet.
O yüzden başarılı olduğunu da düşünüyoruz. Onun için de bu aşılama programını oluşturuyoruz. Ama aşıya başlamadan önce mutlaka bir hemogram bakıyoruz. Yani bu çocukta aşıya uygun mu değil mi? Çünkü aşının da tabii ki birçok komplikasyonları şekillenebilir.
Evet. Bu da bakmadınız hocam ve hayvanın vücudunda mikrop var. Siz de aşıyı yüklendiniz.
Hı hı. Evet.
Ne olur?
Şimdi işte onu yapmıyoruz biz. Yani böyle bir şey, böyle bir riski almıyorum.
Yani oldu yani, öyle bir şey olursa yani diyelim.
Yani böyle bir riski almıyorum çünkü sevmiyorum. Yani çünkü bu bir can. Şimdi soramıyorum.
Tabii ki.
İşte hani bir yeri ağrıyor mu ya da ağrımıyor mu, herhangi bir sıkıntısı var mı bilmiyorum. Ya da hiçbir köpek, kedi şu kapıdan içeri girdiğinde işte benim karnım ağrıyor ya da göğsüm sıkışıyor diye girmiyor.
Tabii. Şorlarım şorlarım ağrıyor falan.
Evet, aynen, ya da işte <laughs> daralma var diye girmiyor.
<laughs>
O yüzden işte ne yapıyoruz? Hep kan bakıyoruz. Yani bizim için çok önemli bir şey.
Evet. Hı
Yani aslında bu çocukların belki dili oluyor o kan.
Tabii.
Ona göre bir program çıkartıyoruz. Çünkü duyuyoruz. Yani başımıza gelmedi şükürler olsun. İnşallah da gelmez tabii. Aşıdan dolayı böyle bir rahatsızlık olması ama olmayacak diye bir şey yok tabii ki. Ama mutlaka kan bakılmasını öneriyoruz. Yani zaten ilk defa hani ilk başlarken programa kan bakıyoruz.
Tabii.
Yoksa her aşıda kan bakarak yapmak tabii uygun mu değil mi?
Duruma görüyorsunuz, ona göre başlıyorsunuz.
Aşılama programına başlayacağız çünkü yoğun bir tempoda başlayacağız. Her hafta bir aşı yapacağız. Bu tempoya uyabilecek mi çocuk, uyamayacak mı? Bunu görüyoruz. Yani bir enfeksiyonu var mı? Vücut direnci nasıl? Bağışıklığı yeteri düzeyde mi değil mi? Anemisi var mı? Yani işte enfeksiyonu var mı? Bunların hepsini görüp ondan sonra başlamakta fayda var. O yüzden mutlaka kan bakıp öyle başlarız aşılara.
Hocam şimdi ben videolarımda defalarca söyledim. Çoğu veteriner arkadaşlar, meslektaşınız da zaten köpek sahiplerini uyarıyorlar. Şu seviyeye gelene kadar köpeklerinizi dışarıya çıkarmayın.
Evet.
Dışarıda gezdirmeyin.
Evet.
Bunun nedenini detaylı bir şekilde açıklayabilir miyiz? Sonuçta parvovirüsüne illet bir hastalık var.
Tabii ki.
O da mutasyona uğradı.
Maalesef.
Yani birinci gün hayvan halsiz, ikinci gün veterinere kaldırılıyor, üçüncü gün helvasını yiyoruz bazı durumlarda.
Evet. Evet, maalesef.
Yani bunu açıklarsak çok mutlu olurum yani.
Şimdi şöyle, ya bizim kurallarımız biraz daha katı. Yani yerle toprakla temas istemiyoruz aşılama programı bitene kadar. Yani evden hastanenin işte masasına gelecek, masadan da tekrardan evine gidecek.
Evet. Hı hı.
Bu şartlarda istiyoruz. Kesinlikle işte başka bir köpeği sevdiğinizde ya da başka bir kediyle ilgilendiğinizde mutlaka elinizi yıkayıp ondan sonrasında kendi çocuklarıyla ilgilenmelerini istiyoruz.
Tabii yıkamamız lazım.
Çünkü tabii biz taşıyıcı olabiliriz.
Aynen.
Şimdi bunlar da yani maalesef kötü sonuçlara kadar gidebiliyor. Yani ölümle sonuçlanan kötü sonuçlara kadar gidebiliyor.
Evet.
Özellikle parvoviral enterit, gençlik hastalığı, distemper diyoruz. İşte koronavirüsün yaptığı, özellikle belli bir aya kadar yaptığı ölümle seyreden hastalıklar var. Aşılama programında da eğer çocukta bu rahatsızlıklar oluşmamasını istiyorsak daha doğrusu bu aşılama programına çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de dışarıya toprakla asla temas ettirmiyoruz. Bu yaklaşık 2-8 haftalık dönemi hemen hemen evde geçiriyor çocuk.
Evet. Yani bakıldığı zaman 2 aylıkken alındı. 2 ayda aşılama takvimi sırasınca dışarıya çıkarılmadı.
Tabii. Aynen. Çıkmadı.
Ondan sonra yani ortalama 4 ay, 4,5 aylıkken falan çıkartmaya başlıyor.
4 ay, 4,5 ay, evet, dışarı çıkıyor. Tabii. Aynen.
Hocam peki şimdi ilk yavruluk aşıları bunlar.
Hı hı.
Ama bir yılı devirdikten sonra bir de bunların periyodik olarak devam etmesi gerekiyor ya.
Tabii.
Onlar hangi aşılar?
Tabii. Şimdi şöyle yani şimdi kuduz yasal zorunluluk zaten.
Bir de yasal zorunluluk da var onda. Evet.
Kuduz aşısını mutlaka yaptırmak zorunda sahiplenen ebeveynler.
Hı hı.
Ama karma aşıyı, korona aşısını, öksürük aşısını, kuduz aşısını mutlaka her yıl bir kere tekrarlıyoruz.
Evet.
Sadece ilk aşılamada bunlar işte 3 doz ya da 2'şer doz yapıyoruz.
Hı hı.
Karma aşıyı 3 doz yapmamızdaki sebep de yani dediğiniz gibi mutasyona uğraması aslında virüsün ve dirençli hale gelmesi.
Evet. Hı hı.
Bazen ilk yaptığımız aşıyı anneden aldığı o maternal antikor dediğimiz ilk ağız sütü nötralize edebiliyor. O yüzden ikinci aşıyı ilk aşı gibi algılıyor.
Evet. Hı hı.
Ve bu da 3 hafta koruyabiliyor. Ama işte 3. aşı aylarca korur diyoruz. Yani bu ne kadar olduğunu bilmediğimiz için işte 10 ayda olabilir, 14 ayda olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama biz 12 ayda, 12 ay mutlaka aşıyı öneriyoruz. Yani aşı yapılması öneriyoruz.
Bunların haricinde köpeklerde iki tane daha şeyimiz var. Lyme ve Mycamfin dediğimiz iki aşımız daha var.
Evet.
Biz bunlara çok şart koşmuyoruz ama şimdi eğer aile işte sahil kenarına, işte Ege'ye, Marmara'ya bu tarz yerlere gidecekse bence Lyme aşısının yapılmasında fayda var. Neden? Çünkü Lyme hem zoonoz bir hastalıktır.
Evet.
Aynı zamanda eklemlere yerleşir ve keneyle bulaşan bir hastalık, keneyle bulaşır hastalık.
Hı hı. Sıcak iklimlerde karşılaşılabilir yani.
Tabii yani eğer Ege'ye, Marmara'ya böyle tatile gidecek insan, yani kişiler varsa ve çocuklarını da böyle yanlarına götüreceklerse tabii dışarıda bir kene gelir, üzerine yapışır ve etkeni bulaştırabilir. Bu sefer de istenmeyen sonuçlar şekillenebilir. O yüzden de yani ben nasıl Ankara'da yaşıyorum, nasıl işte karasal iklimde yaşıyorum. Ben hani şey yaptırmayayım, tabii kene yok, yaptırmazsam da olur diye düşünmemek gerekiyor.
Burada kene yok zaten. Hı hı.
Mutlaka Lyme ve Mycamfin aşılarını da yaptırmalarını öneriyorum. Mantar aşısı çünkü insana geçen bir mantara karşı yapılan aşıdır.
Evet.
Zoonotiktir. Hem koruyucu amaçlı hem tedavi amacıyla da kullanabiliyoruz. O yüzden yaptırırlarsa iyi olur tabii ki.
Hocam şimdi bir de sizin bu anlattığınız aşılama takviminin içinde puppy DP dediğimiz bir aşı var.
Hı hı.
Ama sizin anlattığınızda yok bu. Genelde köpek sahiplenen insanlar üreticilerden aldıklarında üreticiler şöyle diyor. Biz puppy DP'yi vurduk.
Evet.
Puppy DP vuruldu. Bu puppy DP nedir?
Ya şimdi
Zaruriyet midir? Bazıları çünkü hiç vurulmadan teslim alıyorlar köpeklerini.
Hı hı. Evet. Ya şimdi şöyle, puppy DP dediğimiz aşı distemper ve parvo'ya karşı zaten kısaltmalarıdır baş harfi.
Bununla alakalı bilgi verirsiniz. Hı hı.
Distemper yani köpek gençlik hastalığı ve parvovirüs dediğimiz kanlı ishale karşı koruyan bir aşıdır. Onu zaten şöyle ilk yetiştirici yaklaşık 19. gün bir iç parazit uygulaması yapar zaten çocuğa.
Evet.
Ondan sonrasında birinci ayında da bir puppy DP olabilir, Primadog olabilir. Tabii firması isimleri çok farklılaşabiliyor.
Hı hı.
Ama özellikle işte parvodan ve gençlikten koruyabilmek amacıyla sahiplerine kadar çocuklar böyle bir koruma sağlıyorlar.
Evet.
Ama zaten bu aşı da hani bize geldiğinde çocuk artık korumasını kaybettiği için, çünkü biz yaklaşık 45.
Evet.
50. gün gibi alıyoruz ya da 60. gün gibi alıyoruz çocukları.
Hı hı. Sonra testini yapıyorsunuz. Bir durumuna bakıyorsunuz.
Tabii sonra testlerini yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntı görmezsek zaten aşıya başlıyoruz ama puppy DP yani 1-0'dan iyidir diye düşünmek lazım.
Evet.
Tabii yapılırsa iyi olur ama yapılmadı diye de bir çocuğu da kötülemek yanlış olur.
Aynen.
Bu belki bir yetiştirici gayet iyi bakmıştır. O yüzden de yapması uygun görmemiştir.
Evet.
Buna biz şart koşmuyoruz ama dediğim gibi karma, korona, öksürük ve kuduz aşılarını yapılırsa daha sağlıklı çocuklar olduğunu düşünüyoruz.
Aynen. Hı. Hocam bir de şey var. Şimdi siz dediniz ya biz 3 tane karmayı şart koşuyoruz.
Evet.
Bazı öğrencilerim diyor ki ikinci karması ne oldu? Bazı diyor ki bizim veterinerimiz 4 tane karma istedi.
Evet.
Bunun farkı ne?
Şöyle yani aslında
Siz neden 3 diyorsunuz da bazısı 2 yeterli diyor?
şimdi aslında biz 5, 1, 6, 7 sene öncesine kadar iki karma yapıyorduk. İki karmanın bu çocukları koruyabildiğini düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama maalesef hani tabii hem mutasyon uğraması virüsün hem işte direnç sağlamasından dolayı bunu yeteri kadar koruyamadığını düşünüyorduk.
Evet. Hı hı.
Bazen de aşı programına erken başlayabiliyoruz. Başladığımız zaman da ne yapıyor? İşte ilk maternal antikor Anne sütü dediğimiz işte anne sütünden aldığı maternal antikor çocuğun yaptığımız ilk aşıyı nötralize edebiliyor.
Evet. Hı hı.
Bundan dolayı da ilk aşı ikinci aşı gibi algılanabiliyor.
Evet.
İkinci aşı ilk aşı gibi algılanabiliyor.
Anladım.
Onun için de biz 3 aşıyı yapmaya karar verdik ve 3 aşıdan sonra da garanti olsun diye en azından 2 aşıyı çocuğa yapmış olalım istedik.
Hı hı. Garanti olsun diye. Evet.
Ama 4 aşı olabilir, 5 aşı olabilir, 6 aşı olabilir, hiç fark etmez. Ne kadar fazla yapılırsa aslında bağışıklık sistemi de o kadar artar. Çünkü biz hiçbir çocuğu, hiçbir köpeği %100 koruyamıyoruz. Yani aşı %100 çalışır diye bir şey yok.
Evet.
Yani %60'lara, 70'lere çıkardığımız titre ya da işte bağışıklık seviyesini çok iyi başarı olarak sayıyoruz işin açıkçası.
Hı hı. Hı.
O yüzden hani veteriner hekimlerin dinlemelerini öneriyorum. Ama hani 4 aşı olmuş, 5 aşı olmuş hiç önemli değil. Yani yaptırabilirler. Önemli olan titrenin, bağışıklığın yeteri kadar yüksek olması. Ona kesinlikle, sayısına kesinlikle takılmasınlar.
Tamam.
Ama eğer şey yapıyorlarsa, içlerine sinmeyen bir durum varsa, yeterli bağışıklığın oluşup oluşmadığını düşünüyorlarsa da o zaman da dediğim gibi bir titre testi yapılabilir. Artık bunu dediğim gibi birçok veteriner hastanesi ya da birçok veteriner kliniğinde yapılabilen bir uygulama haline geldi.
Tamam. Hocam bir de iç dış parazit denen bir durum var. Geçen aylarda benim başıma geldi. Mum dibini aydınlatmazmış. O kadar köpekle uğraşıyoruz. <laughs> Kendi köpeğimizinkini bir unuttuk.
Evet.
Evlerden ırak yani boşanma nedeni. Yediği kadar çıkardığı var bu arkadaşın.
Evet. Evet.
Çok kötü <laughs> sonuçlar oldu. Bir ayda poposunu zor toparladık.
Aynen. Evet.
İç dış parazit nedir? Özellikle iç parazit. Yani komple neden kesemiyoruz biz bunu? Yani çiğ beslemiyoruz, şunu yapmıyoruz, bunu yapmıyoruz, kuru mama veriyoruz ama yine parazit oluyor.
Evet.
Çiğ besleniyor, onda da parazit oluyor.
Evet. Yani şimdi biz yok, maalesef bunun sonu yok.
Yani bunun sonu yok mudur yani?
Yani çiğ beslemeyi zaten önermiyorum.
Evet.
Hani belki bazı insanlara çiğ beslemeyi savunan kişiler vardır ama ben fikir olarak çok önermiyorum.
Hı hı.
Çok tasvip etmiyorum aşıyı açıkçası.
Evet.
Çünkü etlerin yeterli, böyle çiğ yemeye yeterli kalitede olduğunu da düşünmüyorum işin açıkçası.
Hı hı.
O yüzden mutlaka şarta tabi, hani kendimiz de bile yapacaksak şarta tabi pişirilmesini, işte kısık ateşte uzun sürede pişirmelerini, bu şekilde yemelerini hem insanların hem de eğer kedilerine, köpeklerine vereceklerse bu şekilde vermelerini öneriyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama her zaman için kuru mama en güzel, en güvenilir gıdadır. Hem hızlıdır, pratiktir. Çünkü hani bir köpeğe işte %16 proteinli, ya şey %16 yağlı ya da %13 yağlı ya da %30 proteinli bir gıda hazırlamanız her gün çok zor. Her gün.
İki öğün bir de mesela.
Tabii tabii, her gün çok zor. Yani yapmamız çok zor ama böyle hazırlanmış ve iyi mamalar var.
Hı hı. Evet.
İşte birçok marka var bununla alakalı.
Tabii.
Tabii insanlar araştırıp en uygun mama hangisi ise ondan kullanılabilirler. Evet, maliyet maalesef ama işte evde hazırlayacakları gıdanın da maliyeti artıyor bu sefer bakarsanız. Ama şimdi parazit nereden geliyor dersek konuya dönelim. Şimdi parazit, bu çocuklar belirli bir aydan sonra dışarı çıkmaya başlıyorlar artık.
Tabii.
Şimdi dışarıda ağızları burunları hep bir yerde olduğu için şimdi buradan tabii aynen bazen kokluyor, bazen yalıyor, bazen bir şey oluyor ağzına.
Tabii. Kokluyorlar, yalıyorlar, belki yiyorlar bir şeyleri.
Bu şekilde paraziti alabiliyor.
Hı hı.
Şimdi 3 aydan 3 aya iç parazit uygulamalarını öneriyoruz. Bu tablet olur, enjeksiyon olur.
Fark etmez.
Hı hı.
Ama mutlaka 3 ayda 3 ay iç parazit şeylerini alması lazım, tabletleri alması lazım.
Yani maksimumu 3 ay olmalı.
Bizim önerdiğimiz 3 ay. Bazı arkadaşlar 6 ay.
Düşürebilirler mi hocam? Mesela her ay verse ne olur?
Yani şöyle, ya her ay çok zor olur. Her ay vermesi önermiyoruz.
Çünkü mesela bir öğrencim de dedi, ben dedi her ay veriyorum dedi. Veterinerim öyle tavsiye etti bana dedi. Poodle'dı.
Evet.
Emin misiniz <laughs> dedim ben de.
Ya her ay vermesini önermiyor.
Bu işte.
Şimdi sonuçta bu kullanılan ilaçlar tamam, yani belirli bir dozda kullanıldığında şifa ama o dozun üzerine çıktığınızda zehir oluyor.
Evet. Tabii ki.
Yani o yüzden tabii onun için de bu çocuğun karaciğerini, böbreğini yormamızın bir mantığı yok.
Tabii karaciğerde birikiyor sonuçta. Hı hı.
Her şeyin kuralına uygun olarak yapmak lazım.
Aynen.
O yüzden biz 3 aydan 3 aya uyguluyoruz ve 3 aydan 3 aya uyguladığımız iç parazit şeylerinde de, uygulamalarında da şu ana kadar başımız ağrımadı. Gayet de güzel sonuçlar aldık. Dış paraziti sadece.
Evet.
Şimdi 3 aydan 3 aya etkili olan dış parazitler var. Aylık dış etkili olan dış parazitler var. O yüzden kişi hani kendine göre neye uygunsa bu şekilde bir uygulama yapabilir ama mutlaka iç ve dış parazitlerini kullanmaları gerekiyor.
Evet. Aynen. Dış parazit de zaten bit, pire, kene değil mi hocam?
Tabii tabii bit, pire, kene, işte uyuz, bunlara karşı yapılan uygulamalar.
Hı hı. Hocam peki şimdi tam biz ne olur ne olmaz diye 3 doz karma aşıyı öneriyorsunuz da karma aşının da içinde değişik mikroplar var. Vücutta antikor oluşması için belirli periyotta yapıyorsunuz. Ya oluşmamışsa, tabiri caizse piyasa diliyle ya aşı çalışmamışsa, ya benim köpeğim, örnek veriyorum 3 doz karma yapıldı ama parvovirüse karşı bağışıklığı tam da gelişmedi.
Evet. Evet.
Onu nereden anlayacağız?
Çok güzel bir soru oldu bu. Şimdi önceden tabii titre bakamıyorduk. Kandaki antikor titrelerini göremiyorduk. Ne kadar bağışıklığın oluştuğunu bilemiyorduk.
Hı hı.
Ama şimdi artık cihazlarımız var bununla alakalı.
Evet.
Yani yani gençlik hastalığına karşı vücudun ne kadar titre yaptığını, işte parvovirüse karşı vücudun ne kadar titre yaptığını, aşının ne kadar çalışıp ne kadar çalışmadığını dediğiniz gibi artık görebiliyoruz.
Hı hı.
Hani bunlar da zaten hastanemiz bünyesinde yapabildiğimiz uygulamalar.
Evet.
Eğer kişinin aklında böyle bir soru işareti varsa mutlaka kendi hekimlerine danışabilirler.
Hı hı.
Hemen hemen artık birçok hayvan hastanesinde ya da veteriner kliniklerinde, polikliniklerinde de bu imkanlar sağlandı.
Evet. Hocam olması da yerinde çünkü mesela uluslararası makaleler yayınlandı son yılda.
Yaptırmalarına fayda var. Evet.
Karma aşıların artık yeni mutasyon parvovirüse karşı
Evet.
kısmen koruduğuna ya da tam koruyamadığına dair.
Evet.
Sonuçta köpek sahipleri de bir can emanet alıyorlar.
Tabii.
Ona bakıyorlar, bir bağ kuruyorlar aralarında.
Evet.
Yani içlerini rahatlatmak için bu testi yaptırmaları tabii ki öneriyoruz.
Tabii tabii. En güvenilir yol zaten bu. Yani aşı yapıldıktan sonra tabii de bu kişinin maddi imkanlarıyla alakalı bir durum.
Tabii.
Ama ne kadar titre olup olmadığını görmenin en güzel yolu işte bu, işte zaten çok az bir kanla çalışılıyor bu da.
Hı hı. Evet.
Titreyi alıyoruz, bakıyoruz aşının ne kadar vücutta direnç sağlamış, ne kadar sağlamamış onu görüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonrasında içimiz rahat bir şekilde evlerine gidebiliyorlar.
Tamam hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kanalımızı izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.